13 kişilik bir sınıf listesinde Ayşe baştan 4. sıradadır. Ayşe ile Ali arasında 3 kişi vardır. Buna göre Ali listede sondan kaçıncı sıradadır? Arkadaşlar bu tür soruları parmakla hesaplayarak da yapabilirsiniz. Ben görmeniz için çizeceğim kişileri. Şimdi 13 kişi var. Birinci kişi, ikinci kişi, üçüncü kişi, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 kişi varmış arkadaşlar. Şimdi Ayşe baştan dördüncü kişiymiş. Bu birinci kişi, bu ikinci kişi, bu üçüncü kişi, bu da dördüncü kişi. Bakın ne demiş? Baştan dördüncü sıradadır Ayşe. Yani bu Ayşe'ymiş. Şimdi devam ediyoruz bakın. Ayşe ile Ali arasında 3 kişi varmış. Şimdi bakın bu birinci kişi, bu ikinci kişi, bu üçüncü kişi. O zaman bu Ali'dir arkadaşlar. Bakın bu Ali. Ne demiş soruda? Ayşe ile Ali arasında 3 kişi. Ayşe ve Ali arasında gördüğünüz gibi burada 3 kişi var. Şimdi buna göre Ali listede sondan kaçıncı sıradadır? Sondan itibaren sayalım. Ali kaçıncıysa cevap odur. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ali 6. kişiymiş arkadaşlar. Cevabım Cedirne.